Merhabalar. Birbirimize ihtiyacımız olduğunu düşündüğüm için açtım bu canlı yayını. Bir Tanrı misafiriyle karşınızdayım. Hoş geliyorsunuz sizler de. Aynı zamanda da kılavuz görevi görsün bu. Ee, yorgunuz. Gündem yoğun. Anlamlandırmaya çalışıyoruz hep birlikte neler olduğunu. Ben de kendime sordum, canlı yayın yapacak enerjim, sesim var mı diye. Çünkü biliyorsunuz sizler de bir yas süreci içerisindeyim. K G'yi, okul müdürümüzü, on yıllık oğlumu, köpeğimi kaybettim. Var mı canlı yayına çıkacak gücüm, kudretim, ne alemdeyim diye kendime sorarken en güçlü cevabım birbirimize ihtiyacımız var oldu. Birbirimize ihtiyacımız olduğunu bildiğim için de şu anda buradayım. Evrensel enerjilerin üzerimize yağmasına ve tüm bu süreci kolaylaştırmasına, o ışıltıya, o pırıltıya, o güneşe, o ışığa ihtiyacımız var. O yüzden de e, glitterladım üzerimize üzerimize yağsın diye. Filtre kullanıyorum yani. E, çok değişik bir süreçteyiz. Yeni dünya doğuyor. Bunu konuşuyoruz zaten. Yeni dünyanın konuştuğunu, doğduğunu konuşuyoruz zaten. Ee, anlamlandırmaya çalışırken hani zihnimiz yorgun, bedenimiz yorgun. Zaten kişisel bir sürü şeyle uğraşıyoruz. Aynı zamanda kitlesel, aynı zamanda küresel, <laughs> aynı zamanda evrensel bir sürü de olay oluyor ve bırakmıyor. Doğum süreci böyle bir şeydir. Hani artık vücudumuzun kemiklerinin kırıldığını hissettiğimiz yetmiyormuş gibi ruhumuz da paramparça oluyor gibi. Hani ruhun bile kemikleri kırılıyor gibi bir histeyim ben. Teşekkür ederim bu arada. Baş sağ, başınız sağ olsun dileklerinizi alıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Böylesi bir süreçten geçerken doğum kanalındayız. Hep birlikte doğum kanalındayken kendimize şöyle bir şey sormak çok önemli olacak. Ben ne istiyorumlar tamamen geçti. Meditasyonlarımıza oturmadan önce en önemli sorduğumuz sorudur. Ben ne istiyorum? Soruyu güncellemek istiyorum. Şu andan itibaren ben ne hissetmek istiyorum'a doğru çevirelim. Ben ne istiyorum değil de ben ne hissetmek istiyorum. Yeni dünya doğduğunda, ben de yeni dünyayı yeniden kendimi doğurduğumda ne hissetmek istiyorum? İşte o ne hissetmek istiyorum bize şu anda bu doğumun sancılı sürecinde yardımcı olacak. Ne hissetmek istiyorumu bildikten sonra ne hissetmek istiyorumu bedenlemeye başlayarak doğacağız.
Doğum kolay değil. Geçitin içerisindeyiz. Rahmin e, kanalından geçiyoruz şu anda. Evrenin kendisi de yeniden kendisini doğuruyor. K G, işte on yıllık oğlum ölmeden önce bana o ölüm sürecinin içerisinden yeniden doğmayı ve ölümü e, doğal olarak kabul etmeyi öğretti. E, boynumuz bazı şeylerde kıldan ince ve şu anda hem kişisel, hem küresel, hem kitlesel olarak boynumuz kıldan ince, bazı ölümleri deneyimlerken, kendimizin de bazı bölümlerini öldürürken aynı zamanda da doğmaya çalışıyoruz. Ölürken doğmak daha da sancılıymış. Ee, tek başına doğma süreci zaten sancılı ama aynı zamanda ölürken doğmaya çalışmak ve yeni doğan bir şeyi e, deneyimlemek ve ona tanıklık etmek bambaşka bir süreçmiş. Bambaşka bir süreçteyiz. Ee, bana göre İnsanlık böyle bir süreci daha önce deneyimlemedi. O yüzden de biraz şaşkınız. O yüzden de anlamlandıramıyoruz. O yüzden de biraz yorgunuz. Ee, ama ben ne hissetmek istiyorum? Bütün bunlar olup bittikten sonraki yeni dünyaya, kendi bir takım eskilerimi öldürdükten sonra, kendimi de doğurduktan sonraki bu yeni dünyada ben nasıl yaşamak istiyorum? Neler hissetmek istiyorum? Neyi bedenlemek istiyorum? Ve artık yeni dünyada neleri deneyimlemek istiyorum? Ve kendi özümle birlikte neyi akıtmak istiyorum? Bir parça benden gelecekse ben ne vermek istiyorum bu dünyaya gibi sorularla biraz bir haşır neşir olalım. O soruların cevaplarını içselleştirelim ve onları bedenleyelim istiyorum. Ee, huzurumuz, dokunulmazlığımız, sarsılmazlığımız, her daim yaratabiliyor olmak, parlak yeni fikirleri yaratabiliyor olmak ve geleceği görselliyor, imgeliyor olabilmek, yani aslında ruhumuzun nitelikleri şu anda hiç olmadığı kadar çok önemli. O yüzden de her birimiz ruhun hiç olmazsa bir niteliğini bedenleyip bu dünyaya akıtabilirse geçiş sürecinde şu andaki bu sancıda, doğum sancılarında çok fayda sağlamış olacağız. Hem bireysel hayatlarımıza hem de bütünsel hayata. Geçidin içerisindeyiz. Dediğim gibi doğum kanalının içerisindeyiz. Problemlerin altında değil. Kendimize bunu hatırlatalım. Geçitin içerisindeyiz, doğum kanalındayız, problemlerin altında değil. Sanki problemlerin altında, sorunların altında, gündemin altında Biraz yıkılıyormuşuz gibi görünsek de, ağır gelse de omuzlarımıza artık bu ağırlığın bir doğum sancısı olduğunu hatırlayıp ben geçidin içerisindeyim ve yeni bir şeyler doğarken ben de onunla beraber doğacağım gibi bir hatırlatma yapalım kendimize. Yani problemlerin altında ezilmiyoruz. Hissettiğimiz ağırlık, hissettiğimiz yük, hissettiğimiz ağrı, kemiklerimizde bile, eklemlerimizde bile hissettiğimiz ağrı aslında kalbimizin yarılıp açılması, eski kabuklarımızın çatırdaması ve eski dünyanın çatırdayarak yıkılmasının acıları, sancıları. Bunu hatırlatalım kendimize. Tabii ki bu doğum ne kadar sürecek bilmiyorum. Bu doğum sancıları bir ay diyemiyoruz, beş ay diyemiyoruz. Sürecin kendisine teslim olmak zorundayız. Zamandan bağımsız, ruhumuzun diğer niteliği de zaten zamansız ve mekansız olması, o zamansızlığı, mekansızlığı da ana getirirsek eğer, zamandan bağımsız, beklentiden bağımsız bir geçidin içinden geçmek, bir kanalın içinden geçmek ve ondan sonra da ben geçtikten sonra nasıl bir dünyaya doğmak istiyorum ve neler hissetmek istiyorum. Bunları aklımızda bulundurarak geçmek çok çok önemli. Yeni dünya doğuyor. Işıltılar, pırıltılar bizimle. Bunu size iki yıldır söylüyorum ve hala söylemeye devam edeceğim. Çünkü bir hatırlatma, sizler biliyorsunuz ama bu hatırlatmaya ihtiyacınız var. Işık çoktan kazandı. Işık çoktan kazandı. Şu anda olanlar da ışığın aslında çoktan kazandığını, eterik bir yerde, soyut bir anlamda, soyut bir bağlamda, soyut bir alanda ışığın çoktan kazandığının yavaş yavaş somuta doğru, bu üçüncü boyuta doğru inmesinin olayları. E, deneyimlediklerimiz bunlar, şahit olduklarımız bunlar ve evet, e, ışık bir şekilde çoktan kazandığını ispat etmek için e, o kanaldan geçmek zorunda ve doğum kanalı kesinlikle sancılı, öyle kolay bir doğum yok. Herkes kendisini bir geçide doğru getirsin istiyorum. Herkes gerçekten bir geçitte olduğunu bedenlesin istiyorum. Bir doğum kanalı, bir geçit ama ışıl ışıl, pırıl pırıl hep beraber o kanaldan, o geçitten hep birlikte geçmenin haklı gururunu, aynı zamanda yorgunluğunu ve umudunu da taşımasını diliyorum. Bu umutla, ruhumuzun nitelikleriyle İçimizde taşıdığımız meşaleyi daha da canlandıralım, daha da yakalım ve o meşaleyle ve kozmosun da bizimle olduğunu bilerek ve her şeyin bir zaman sonra ne kadar olduğunu, ne zaman sonra olduğunu bilmesek de bir zaman sonra o parlaklığa ulaşacağının inancını kalbimizde tutarak, bulundurarak bu anımıza getirelim. Bu anı taçlandıralım, bu anı şaha kaldıralım, bu, bu anı e, sarsılmaz niteliklerimizle, o ruhun nitelikleri kesinlikle dokunulmaz ve sarsılmaz. Bizim zamansızlığımıza, bizim mekansızlığımıza, bizim yaratım gücümüze, bizim sevgi dolu, koşulsuz sevgiyle nefes alışverişimize, e, boşluğun içerisindeki doluluğumuza kimse dokunamaz. Buna güvenelim, dokunulmazlığımıza güvenelim ve o dokunulmazlığı her birimiz, her birimiz şimdi buraya ve ana getirelim. Hadi hep birlikte kalplerdeyiz. Dokunulmazlığınızı hissedin. Dokunulmaz tarafınızı canlandırın. Dokunulmaz tarafınızı güçlendirin. Ruhunuzu şimdi bu an buraya doğru iyice getirin. Hep birlikte gözler kapalı, ruhun niteliklerini hatırlıyoruz. Sonsuz potansiyel, zamansız, mekansız, ateş yakamıyor, kurşun geçirmiyor. Ölümsüz, hiç kimse öldüremiyor, cap canlı. Sevgi için var, sevgiyi bedenlemek için burada, ışığa hizmet ediyor. Ve bu bilince her birimizin ruhu uyandığında çok güçleniyoruz, çok parlıyoruz ve ışığa kimse zaten dokunamıyor. Bu bilinçle bir iki dakika burada hep birlikte gücümüzü birleştirelim. Derin güzel nefesler. Dokunulmazlığımızda birleşelim, dokunulmazlığımızda buluşalım. Derin güzel nefesler.
Ve hadi el ele şimdi. Omuz omuza, el ele, hep birlikte. Işığın elçileri olduğumuzu hatırlayarak yeni dünyanın geçidinde, o kapıda kendi eski hallerimizi öldürürken yeni dünyanın aynı zamanda doğumuna ve kendi ışığımızın da doğumuna tanıklık ettiğimizi hatırlayalım. Ve izin verin o parıl parıl, o ışıklı, o güçlü, o sarsılmaz, o huzurlu, o güvenli yeni dünyanın görselleri size ulaşmaya başlasın. Yeni dünya doğuyor. Yeniye doğru hep birlikte adım adım ilerliyoruz. Evren yanımızda. Her ne kadar güvensizlik enerjisi hakim gibi görünse de artık dokunulmaz tarafımız uyandı. Güvencedeyiz. Ve evet, bu sancılar, bu ağrılar, bu acılar çok doğal. Bir süre daha, bir süre daha. Birlikteliğimiz artıyor. Enerjimiz güçleniyor. Sesimiz yükseliyor. Ve ışık çoktan kazandı. Şu anda umutsuzluğa, güvensizliğe, korkuya izin vermeyin. Durdurun anlamına gelmiyor bu duyguları.
Ama dokunulmaz ve sarsılmaz tarafınızı canlandırmaya, güçlendirmeye zaman ayırırsanız o korkulara rağmen ve korkularla birlikte ve hep birlikte yürüyebileceğiz. Burada bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Birliğimiz daim, birliğimiz köklü, birliğimiz güçlü olsun. Sizleri çok seviyorum.